Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi neredeyiz gençler?
Deve kuşlarının
Deve kuşlarına geldik. Deve kuşları merhaba.
Gulu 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 gulu.
Arkadaşlar bakar mısınız? DEMİR, BEREN, Masal deve kuşlarını besliyorlar. Ekmek atıyorlar onlara. Ay hadi Masal sen de ver bakalım. Ay bakar mısınız? Hepsi kafalarını uzatmışlar. Şöyle göstereyim ben size. Ay inek de geldi. Ay inek gelince kaçtılar. <laughs> İnekten korktular herhalde. Aman Allah'ım çok tatlı bunlar. Hadi atın atın ekmekleri. Önlerine atın, uzaklara atmayın, göremezler. Ay baksanıza arkadaşlar, bunlar çok büyük. Çocuklar ekmekleri atmaya devam ediyor tabii ki. İnekler de geldi. Bir sürü var burada arkadaşlar. Bir sürü deve kuşu, inek var burada. Anlatamam size. Ay inek kovuyor hepsini. Ay inek kardeş, sen niye kovuyorsun deve kuşlarını ya?
Şu tarafa gidelim.
Gelin bakalım, deve kuşlarını bu tarafa doğru çağırın. Hadi inekten başka yere çağırın, gelsinler. Koşun bakın. Bak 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 gidiyor. Babanı takip ediyor. Bak gördün mü? Takip ediyor. Ay DEMİR attı. Ay DEMİR kafasına attın ekmeği. Bak oraya attın ya. Bak inekler falan, bütün deve kuşları geliyor şu an buraya. İnanamıyorum. Bak bak bak. Bak görmediği yerlere atmayın. Onlar görsün. Bak inek hepsini topluyor yalnız ha. Deve kuşlarına ekmek vermiyor. Ay inanmıyorum. Ay bunlar kavga ediyor. Gördünüz mü çocuklar? Deve kuşlarını gördünüz mü? Ay geldi. Ay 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 nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Ay ay ay. Ay ne yapıyorlar? Ay kavga ediyorlar. Ay kavga ediyorlar. Bakın bakın nasıl koşuyorlar.
Bak, bak, bak.
Ay ay.
DEMİR gel sen.
Ay ver bakalım. Babam versin. Babam versin bakalım. Bak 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 ne yapacak şimdi? Bak. Ay nasıl aldı? Hop. Nasıl aldı? Nasıl aldı?
İnekten bir kaçalım.
Merhaba deve kuşu. Nasılsın? Ay onu da aldı. Evet şimdi siyaha atıyoruz. Bak biraz ileriye at Masal. Çok geriden atıyorsun.
Aha, Demir'in
Ay DEMİR elini ısırdı mı? <laughs> Demir'in elinden koptu, inanamıyorum. <laughs> DEMİR elini tutma, elinden kapar.
Alın.
Ama çok öne atmayın, oraya kafasını sokamaz.
Go, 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 go.
Bakın.
Aa! Arkadaşlar kocaman kanatları var. Bakar mısınız? İnek kardeş de buradaymış. İnanmıyorum. Kocamanlar. Hadi atın bakalım. Ay bir sürü atıyorlar. Bir sürü ekmek atıyorlar. At bakalım Masal.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Ay. Bak atamadın, orada kaldı ekmek.
DEMİR sen gel, seni yer bu.
<laughs> Bak ya. Bak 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 bak. Evet. Babamız şu an ekmeği atıyor. Çocuklar da gulu gulu diyor, çağırıyor. Çağırmaya çalışıyor hepsini. Hepsini topladınız zaten buraya. Bakar mısınız?
Karga da yedi, karga da yiyor.
Ay karga da bizim ekmeklerimizi yiyor. Baksana, o da kapmış, kargaya bakın.
İneği yediriyorum bak bak.
Bak bak, inek nasıl yiyormuş. Ay ineğe bakın nasıl. Ay.
Ay diline bakın.
Ay. <laughs> Ay nasıl diliniz. Ay. <laughs> Ay inanmıyorum. BEREN de veriyor şu an ineğe. <laughs> Ay çok tatlı. Aman Allah'ım. Deve kuşları da bakıyor inek yiyince. Kıskandılar herhalde siz ineğe yediriyorsunuz diye. Allah Allah. Bunlar ne kadar tatlı ya. Baksana ineğe bakın. Deve kuşu bekliyor şu an sizden. Ekmek bekliyor. Bak hepsi bekliyor şu an sizden. Hadi verin bakalım ekmekleri.
İnek gel. Gel.
İnek geldi. Evet. Ay ay yarışa girdiler. Ay yarışa girdiler. Bakın bakın nasıl oluyorlar. Ay ay alın. Evet. İnek. Atın ekmekleri, atın aşağıya. Atın aşağıya alsınlar.
Nurşen bak bak.
Bak deve kuşunu çağırdık bakalım. Ay. Ay. <laughs> Aldı. Ay o da önünde bak. Bak. Evet, inek de bekliyor. Bak ay bunlar da kovalıyor, kavga ediyorlar. İki kardeş herhalde bunlar da sürekli kavga ediyorlar. Ay ay nasıl kovaladı? İnanamıyorum. Kaçıyor şu an. <laughs> Kaçıyor, kaçıyor. İnek kardeş görmüyor ama o tarafa atarsanız inekler görmüyor. Taşa koyun bak buradan alıyor DEMİR.
Tamam, bitti, bitti.
Bak bak. Ekmek bitti mi? Evet. Of ekmek bitmiş ya aman. Ne çabuk bitti. Hadi atın bakalım siz de. Ay çok güzel. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hayvanları beslemek çok güzel. Bakın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.